Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz dik prizmaların genel özellikleri. Aynı zamanda son konumuz. Burada bir prizma görüyorsunuz. Bakın prizmaları tanıyacağız bu dersimizde. Üst taban, bu üst tarafta kalan kapak şeklinde bir kutunun kapağını açtığımız şeklindeki şey bizim üst tabanımız. Alt kısımda kalan alt tabanımız diye ifade ediyoruz. E, köşeleri zaten biliyorsunuz, bunlar bizim köşelerimiz. E, sizin dikkat etmeniz gereken kenarlarındaki şu çizgiler var ya, bizim çizgilerimiz, biz onlara ayrıt ismini veriyoruz. İlk kez duyduğunuz bir tabir. Ayrıt ismini veriyoruz. Buradaki benim prizmamdaki bir yüksekliği oluşturduğu için, yani e, kutumun yüksekliğini ifade eden bir yer olduğu için bu ayrıtıma ne diyorum? Yükseklik ayrıtı. Alt tabandaki yer ise tabanın ayrıtı olduğu için de buna taban ayrıtı diyorum. Yan tarafta kalan şu kutunun yan tarafını düşünün. Yan tarafında kalan bu yüzeyi de yan yüzey olaraktan ifade ediyoruz. Birbirine eşit iki paralel düzlemin köşelerinin birleşmesi sonucu elde edilen cisme biz prizma diyoruz. Yani yukarıdaki e, şekil birbirine eşit paralel iki düzlemin birleşmesiyle oluşan bir prizma. Prizmalar tabanda bulunduğu şekle göre isimlendirilir. Yani nasıl? Şöyle, e, bu prizmamızın tabanı ne? Bir dikdörtgen. Dikdörtgen olduğu için biz bu buna dikdörtgenler prizması diyoruz. Bunun tabanı kare olsaydı kare prizma, bunun tabanı üçgen olsaydı üçgen prizma şeklinde ifade etmiş olurduk. Alt ve üst tabanlara eş ve paraleldir. Birbirini kapak şeklinde örteceği için e, alt ve üst tabanlar birbirine eş ve paralel olmak zorunda zaten. Yan yüzeyleri de dikdörtgensel bölgedir. Sadece küp hariç, bakın dikkat edin. Sadece küp hariç diğer bütün prizmaların yan yüzeyleri neymiş? Dikdörtgensel bölgeymiş. Küp dediğimizde de zarı düşünebilirsiniz aklınıza rahat gelmesi açısından. Yan ayrıtları aynı zamanda yüksekliktir. Söyledik bunu. Kare prizmada, küpte ve dikdörtgenler prizmasında karşılıklı yüzeyler paralel ve eştir. Bakın kare prizmasında, küpte, dikdörtgenler prizmasında karşılıklı yüzeyler, yani şu şekilde yan yüzeyler, alt ve üst tabanlar, şu şekilde e, gördüğünüz, önden gördüğünüz ve arkasındaki kalan yüzeyler birbirine paralel ve eştir. Küp ve kare prizma dikdörtgenler prizmasının özel halidir. Küp ve kare prizma dikdörtgenler prizmasının özel hali, yani dikdörtgenler prizmasının özelliklerini taşımaktadır. Şimdi bakalım, uygulamalarda daha iyi anlayacaksınız. İlk önce E, size şunu tanıtmak istiyorum şuradan. Ondan sonra birinci soruya geçeyim. İkinci sorudaki, ikinci sorudaki bu şeklimiz ne? Bir küp. Küp dediğimiz zaman zara düşüneceksiniz. Küpte bütün her şey birbirine eşittir. Yanındaki kare prizma, kare prizmandaki yanlardakiler bakıyorsunuz dikdörtgen ama alt ve üst tabanlarındaki kare, alt tabanı zaten kare olduğu için biz kare prizma diyoruz. Yan tarafına geçiyorum. Üçüncüsü dikdörtgenler prizması. Dikdörtgenler prizmasının tabanı da yanları da dikdörtgen. Şimdi bunları tanıdık. Bu üçüyle ilgili birinci bu şeyi dolduralım. Tabloyu. Köşe sayısını sayacağız. Küpün köşe sayısı kaç yapıyor? sekiz. Sayarken nasıl sayıyorsunuz? Köşe sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de şuradaki sekiz. sekiz tane neyi varmış küpün? Köşe sayısı. Yüzey sayısını sayıyorsun altı tane. Küpün altı tane yüzeyi vardır. Zar nedir? Zarı düşünün. Zarın kaç tane yüzeyi vardır? altı yüzeyi vardır. altı yüzeyi. Ayrıt sayısını sayıyorsunuz. Ayrıt dediğimiz şey neydi? Uzunluklardı. Şu çubuklar. Bunları sayıyorsunuz. iki, burada var üç, burada var dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bunlar da benim neyimdi? Ayrıtlarımdı. Taban şekli, küpün taban şekli ne bir? Karedir, karesel bölgedir. Yan yüzeyleri nedir? Yine küpün karesel bir bölgedir diye söyleyebiliriz. Şimdi aynı şeyi kare prizma için yapalım. Kare prizmanın da yine köşeleri nedir? sekizdir. Yan yüzeyleri altı tanedir. Ayrıtları yine on iki tanedir. Taban şekli kareden oluştum, oluşmaktadır. Karesel bölge, ama yan yüzeyleri bir dikdörtgensel bölgeden oluşmaktadır. Dikdörtgenler prizmasına bakıyorum. Üçüncü şeklim. Yine köşeleri sekiz tanedir. Yüzey sayısı altı tanedir. Ayrıtları on iki tanedir. Karesel bölge mi, dikdörtgensel bölge mi? Dikdörtgenin dikdörtgensel bölgedir tabanı. Yan yüzeyleri de yine nedir? Dikdörtgensel bölge olduğunu söyleyebiliriz. İkinci sorumuza devam edelim. Zaten biraz önce cevaplarını vermiştik. Cisimlerin isimlerini yazalım diyor. Bu neydi? Bir küp. Bu tabanı kare olduğu için karesel bir prizma. Bu bir tabanı dikdörtgen olduğu için dikdörtgenler prizması. Bu bir yine küp şeklinde ifade ediyoruz. Bu tabanı bakın kare mi değil mi? İşte emin olmak için size uzunlukları vermiş. sekiz sekiz yani kısa buradaki taban uzunluklarını bu şekilde vermiş. Eşit olduğunu görüyorsunuz. O yüzden bu bir nedir? Kare, karesel prizma, kare prizma diyoruz.
Buraya bakıyorum. Bakın burasını altı sekiz vermiş. Burasını altı vermiş. Dikdörtgen burası şu uzunluk taşıdığım zaman burası ne? on iki. O zaman burası ne? on iki oluyor. Tabanına baktığım zaman sekizde on iki olmuş oluyor. Bu bir nedir? Dikdörtgenler prizması. Bunun tabanına bakıyorum. Taban altı altı eşit bir kare prizma şeklinde ne yapabilirim ben bunu? İfade edebilirim. Evet. Bu sefer açılımları verilmiş bana. Yani prizmaları açtığınız zaman nasıl bir şekil elde ediyoruz buna bakalım. Aşağıda açılımı verilen prizmaların çeşidini belirleyelim diyor. Şimdi bakıyorsun, bir, e, öğrendiğimiz çeşitleri düşünün. Aklınıza onları getirin. Ne getirin? Küp, kare prizma, dikdörtgenler prizmasını getirin aklınıza. Buradaki bütün hepsi kare mi? Evet, kare. Hiç dikdörtgen yok. O zaman bu nedir? Bir küp açılımı. Buraya bakıyorum. Yine bir küp açılımı. Aynı zamanda şunu da sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı yüzeyinin olduğunu da teyit etmeniz gerekiyor. Yine altı yüzey var. Her biri kareden oluşmuş bir bir küptür. Buna bakıyorum. Yanları dikdörtgenlerden oluşmuş, tabanları kareden oluşmuş. Bu neydi bir? Kare prizma. Buraya bakıyorum. Şekli, şu şekli farklı şekilde ifade etmiş değil mi? Farklı bir şekilde çizmiş. Yani küpü de farklı üç tane şekilde çizebildiğimiz gibi. Kare prizmasına da bakıyorum. İki tane kare vermiş. Diğerleri hep dikdörtgen. O zaman bu yine kare prizma. Bu bir. Bakıyorum. Hepsi dikdörtgen. Burası da dikdörtgen. Bu dikdörtgen, bu dikdörtgen, yanlar dikdörtgen, tabanlar dikdörtgen. O zaman bu dikdörtgenler prizması. Aynı şekilde sondaki de bunların hepsi birer dikdörtgenler prizması olduğunu ne yapabiliyorum ben? Görebiliyorum. Aşağıda bana ne vermiş soru? Aşağıda yüzeylere verilen prizmaların çeşitlerini. Biraz önce birleştirmiş vermişti. Şimdi ayrı ayrı vermiş. Bakıyorum buraya. Dikdörtgen, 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 kare, kare. Hmm. O zaman ne diyeceğim ben buna? Kare prizma diyeceğim. İki tane kare vermiş. Tabanlarda kullanacağım ben bunları. Buraya bakıyorum. Dikdörtgen, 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 dikdörtgen. Hepsi dikdörtgen. O zaman bu bir dikdörtgenler prizması. Buraya bakıyorum. Küp, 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 küp. Yani bu ne? Hepsi kare, kare. O zaman bunu çıkacak şekil küp olacak. Bütün kenarlar kare olduğu için bu da küp diye isimlendiriyoruz.
Evet, beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuz ne söylüyor bize? Aşağıda verilen geometrik cisimlerin ayrıt uzunluklarının toplamını soruyor. Ayrıt neydi? Kenarlarıydı. Doğru mu? Kaç tane kenarı vardı küpün? on iki tane kenarı vardı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şurada görmediğimiz on, şurada görmediğimiz on bir ve şurada görmediğimiz on iki oluyor. O zaman on iki, bir tanesinin uzunluğu on iki ise on iki ile on ikiyi çarparız. Ne yapar? Bütün ayrıtların uzunlukları yüz kırk dört. Ya da ne yaparsanız on iki tane on ikiyi toplarsanız yine aynı şeyi elde etmiş olursunuz. Buraya bakalım. Burada nasıl yapacağız uzunluklarını? Buraya baktığım zaman şunu teyit etmeniz lazım. Her birinden kaç tane var? Yani on beş santimden bu ayrıttan kaç tane var? Bakın burası var bir. Burası var iki. Burası var üç. Bunun şu karşısı var bir de dört. Yani sizin bu on beş santimden kaç tane var? dört. Aynı şekilde, aynı şekilde on dört olan santime bakın. on dört şu kenara bir, iki, üç, dört. Bu on dört olandan da dört tane var. Yine, yine on bir olana bakıyorum. bir, iki, üç, dört. Yine bundan da dört tane var. Yani her birinden kaçar tane var? dört tane var. Zaten dört ile üç çarparsak on iki tane ayrıt olduğunu da teyit etmiş oluyoruz. O zaman ben on beş, on dört ve on biri toplayıp dört ile çarparsam bunların her birinden dörder tane olduğu için toplam uzunlukları bulmuş olurum. on beş, on dört, on biri topladım kırk santim. kırkı da dört ile çarptım. Her birinden dört tane olduğu için ayrıt uzunlukları toplamımız ne oldu? yüz altmış santim olmuş oldu. Aynı şekilde bu da bir dikdörtgen, bu da bir dikdörtgenler prizması. yirmi, on beş, onu toplayıp yine ne yapacağım? dört ile çarpacağım. yirmi, on beş, onu topladım kırk beş santim oluyor. kırk beş ile dört ile çarptığım zaman ayrıt uzunlukları toplamımız ne olmuş oldu? yüz seksen santimetre olmuş oldu. Yan taraftaki bir kare prizma. Kare prizmada da aynı şey geçerli. Şimdi bakalım. Bunu şöyle de yapabiliriz. Kare prizmadaki tabanlar kare olduğu için bu on altıdan kaç tane var? bir, iki, üç. Bir de şuradaki E, şeklin arkasındaki kalan görmediğimiz uzunluğumuz var. Nokta nokta ile gösterdiğim. Burası da on altı santim. Yine o zaman on altıdan kaç tane var? dört tane var. O zaman ben on altıyı dört ile çarparsam kaç olmuş oluyor? altmış dört santim buradan gelmiş oluyor. Şimdi yanların uzunluklarını buldum. Tabanı bulacağım. Tabana bakıyorum. Tabandaki şekil kare kaç tane var? bir, iki, üç, dört. dört tane de yukarıda var bundan. bir, iki, üç, dört. Toplam kaç oldu? sekiz. O zaman her biri on santim olduğu için sekizle çarptım. seksen santim oldu. E, altmış dört oradan vardı. seksen de buradan geldi. Toplarsam yüz kırk dört santim ayrıt uzunluklarının toplamını ne yapmış oluyorum ben? Elde etmiş olurum. Evet, devam ediyorum. Kolay bir konudur. Biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Aşağıda verilen prizmaya göre istenilen bilgileri bulalım diyor. Görünen köşe sayısı. Bakın dikkat edin. Bütün köşe sayılarını sormuyor. Görünen köşe sayısı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kaç tane görünen köşe sayısı varmış? yedi. Görünen yüzey sayısı. Yani üst gördüğünüz şeklin yüzeylerini soruyor. Kaç tane var? bir, iki, üç. Diğer yüzeyleri görmüyorum. Görünen üç tane yüzey var. Görünen ayrıt sayısı. Ayrıt neydi? Bakın tekrar söylüyorum. Kenar. Görünen kenar sayısı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Görünen ayrıt sayısı dokuz. Görünmeyen köşe sayısı. Şimdi bizim köşe sayımız kaçtı? sekizdi. Burada bir tanesi, yedi tanesi görünüyorsa görünmeyen kaç tane oldu? Bir tane. Ee, görünmeyen yüzey sayısı diyor. Görünen yüzey sayısı kaçtı? üç. Görünmeyen toplam altı yüzeyimiz vardı. Görünmeyen de üç tane oluyor. Bir tanesi taban, iki tanesi de şu yanlarda kalan. Görünmeyen ayrıt sayısı diyor. Ayrıt sayısı neydi? on iki idi. dokuz tane ayrıt sayısını görüyorum ben. üç tane ayrıt sayısı da görünmeyen kısımda olmuş oluyor. Evet. Geçiyoruz burayı da. Şimdi prizmaların alanları ile ilgili bakacağız. Yüzey alanları, yani kenarlarındaki o kapakları, yanları filan, onların alanlarına bakacağız. Şimdi şurada açılıma verilmiş bir dikdörtgenler prizması var. Bu dikdörtgenler prizmasını ben isimlendirmişiz. A, C, B, D, E, E, F olaraktan isimlendirmişiz. Şimdi kenar uzunluklarını vermiş bize. Buradaki yükseklik dediğimiz şey ne? on santim. Buralar o zaman onar santim. Tabanları ne vermiş? altıya dört. Tabanı burası altı iken şu yan taraf ne olmuş? dört santim olduğunu görüyorum ben. O zaman A bölgesinin A dikdörtgenin alanını sorduğu zaman dikdörtgenin alanını öğrenmiştik bir önceki konuda. on ile dördü çarparsam kırk. B bölgesinin alanı burası tabanı dört. Bu kenarı kaç oluyor? Buradan on santim. Yine ne oluyor? kırk. C bölgesinin alanı tabanı altı. Yine kenarı on olduğu için altı çarpı ondan altmış. D bölgesinin alanı tabanı altı, on ile altıyı çarptım. altmış. E bölgesi tabanı kenarları altıya dört. altı ile dördü çarptım. yirmi dört. Burası da F de aynı şekilde olduğu için altı kere dörtten yirmi dört. Hepsini topladığım zaman ben dikdörtgenler prizmasının yüzey alanlarının toplamını ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Şimdi bu birinci yol. Başka nasıl bulabilirim yüzey alanı? Şöyle bulabilirim. Direkt şurasının uzunluğu kaç oluyor? on, burası altı, yirmi. Toplam burası yirmi santim. Yani büyük dikdörtgenden gidiyorum. Burası kaç yapıyor? on. yirmi ile onu çarparsam iki yüz santim. E ile F de altı kere dört yirmi dörtten iki tane dizide yirmi dört yirmi dörtten kırk sekiz. iki yüzle de kırk sekizi toplarsak yine prizmaların yüzey alanlarını ne yapabiliriz? iki yüz kırk sekiz şeklinde bulmuş oluruz. Var mı sıkıntı burada? Evet, devam ediyoruz. Sorularda biraz daha oturacak inşallah. Şimdi aşağıda verilen kare prizmanın yüzey alanını prizmaların açılımını yaparak ayrıt uzunluklarını göstererek bulalım diyor. Ben burada şey soruları açaraktan net bir şekilde görmenizi istiyorum. Şu şekilde açtık. Şimdi dikkat edelim burada. Ben burayı açtım. Üst kapaklar neydi? Bu bir kare prizma olduğu için kare. Taban yanlarda neydi? Bir dikdörtgen. Şimdi bakıyorum. Taban, bakın dikdörtgenin Uzun kenarı sekiz, kısa kenarı iki. O yüzden uzun kenarı sekiz, kısa kenarı iki şekilde verdim. Alt ve üst tabanlarda bakın burası iki, iki, karelerde iki, iki olacak şekilde burası da belli. O zaman ben ne yapıyorum? Alanlarını hesaplıyorum. iki kere sekiz on altı. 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 Dikdörtgenlerin alanları zaten eş dikdörtgenlerden oluştuğu için hepsinin alanı ne oldu? on altı. Kareyi hesaplıyorum. iki kere iki dört, iki kere iki dört. Karenin de hesaplamış oldum. O zaman dört tane on altı altmış dört yapıyor. Burada iki tane de dörtten dört, dört daha sekiz, altmış dört ile sekizi topladığım zaman işlemimizin sonucu ne yapıyor? yetmiş iki şeklinde bulmuş oluyoruz toplam yüzey alanlarını. İkinci soruya bakıyorum. Aşağıda verilen küpün yüzey alanını prizmaların açılımını yaparaktan yine. Bu sefer ne yapıyoruz? Küp. Küpte neydi? Bütün her şey eşitti. Bu daha basit. Küpte bütün her şey eşitti. O zaman kaç tane kare vardı? Onu hesaplayacağız. Kaç tane yüzey vardı? altı tane yüzey vardı. Bir tane karenin alanını hesaplamam yeterli. on çarpı ondan yüz. altı tane var bundan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ile yüzü çarparsam altı yüz santimetre kare elde etmiş oluyoruz. Bunun da alanını. Üçüncü sorumuza bakalım. Üç farklı ayrıtının uzunluğu beş santim, sekiz santim ve on santim olan dikdörtgenler prizmasının yüzey alanını bulalım diyor. Bir açılım yapıyorum. Şekli açtım. Bakın ben bunu kafamıza göre çizebilirsiniz. Yani dikdörtgen prizması olsun da açılım olaraktan. Şimdi bakıyorum. Yani şunların yerinin değiştirilmesi şurada da olabilirdi. Onu, onu kastediyorum. Şimdi bakalım. beş, sekiz diyor, on diyor. Büyük olanı dikdörtgenin buraya uzunluğunu yerleştiriyorum. on santimi, sekiz santim ve beş santim de tabana yerleştiriyorum. Kapattığımda dikdörtgenler prizmasını elde etmem lazım. Dikkat edin. O yüzden buraya beş, sekiz şeklinde, buraya da beş şeklinde veriyorum. Bunların zaten açılımını size yaptıracağım için daha rahat oturacak bu şey. Merak etmeyin. beş kere sekiz kırk. Burası da sekiz. sekiz çarpı ondan seksen. beş çarpı ondan elli. sekiz çarpı ondan seksen. beş çarpı ondan elli. Burası kırk. Yine burası da yine sekize beş olduğu için kırk olmuş oluyor. O zaman ben ne yapıyorum? İşlemimi her birinden kaçar tane var? İkişer tane var. O zaman birer tanesini toplayalım. elli, seksen ve kırkı topladığım zaman ne yapıyor?
yüz yetmiş santimetre kare yapıyor. Her birinden iki tane olduğu için de direkt üç yüz kırk santimetre kare ben bunların yüzey alanlarını bulmuş oluyorum. Yani isterseniz siz kendiniz içlerindeki sayıları toparlay-, toplayaraktan da bulabilirsiniz. Sıkıntı yok bu konuda. Evet. Devam ediyorum. Dördüncü sorumuz, aşağıda açılımı verilen geometrik cismin yüzey alanını bulalım diyor. Şimdi bize bulmamızı istiyor. Ben şimdi her bir bu ayrı şey uzunluk iki nokta arası kaçmış? ikiymiş. O zaman ben sayacağım. iki, dört, altı, sekiz. Burası kaçmış? sekiz. iki, dört. Burası kaçmış? dört. Buraya bakıyorum. Burası sekiz. Burası saydım sekiz. Burası da sekiz. Buraya bakıyorum. dört. Burası sekiz. Burası sekiz. Burası dört. Burası sekiz. Burası sekiz. Yine burası dört. Burası sekiz. Burası da yine sekiz olarak da ne yaparım ben? İfade ederim. Şimdi ben bunların ne yapacağım? Alanlarını bulmaya çalışacağım. Şimdi buraya bakıyorum. Alanlarını bulmaya çalışırken dört kere sekiz otuz iki buranın alanı. O zaman buraya bakıyorum. dört kere sekiz otuz iki. sekiz kere sekiz altmış dört. dört kere sekiz otuz iki. İki farklı kenar uzunluğunu çarpıyorduk. Dikkat edin. sekiz kere sekiz altmış dört. Aynıysa ikisini çarpıyoruz. dört kere sekiz otuz iki. Şimdi buraya baktığım zaman işlemlerimi düzenlemem lazım. O zaman benim ne yapıyorum? Ben işlemlerimi düzenlerken kaç tane otuz iki var burada? bir, iki, üç, dört, otuz iki. Bu sefer böyle yapayım isterseniz uzun. dört tane otuz iki var. Artı dört tane otuz ikiyi yaptıktan sonra neyi söylüyor bana? Kaç tane altmış dört var? iki tane de altmış dört var değil mi? bir, iki, üç, dört. iki tane de altmış dört var. Topladığınız zaman cevabımız iki yüz elli altı santimetre kare olduğunu ne yapacaksınız? Görmüş olacaksınız. Evet. Bu şekilde. Alttaki de aynı şekilde yapıldı. Bakalım alttakine de. Bu sefer üç santim olarak vermiş. bir, iki, üç. O zaman ne olacak üç kere üçten? Her biri dokuz santim. Yalnız dikkat edin, bu bir ne? Küp açılımı. Küp açılımı olduğu için zaten, e, kendiniz de yazdığınızda göreceksiniz. Bu bir ne? Karelerden oluşmuş.
O zaman ben bir tanesinin alanını bulup bunu altı ile çarpsam yeterli olur. dokuz kere dokuz seksen bir. Kaç tane bundan var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman seksen bir ile altıyı çarparsak ne yapar? altı kere bir altı, altı kere sekiz kırk sekiz, dört yüz seksen altı santimetre kare olaraktan ben ne yapmış olurum? Sorumun cevabını bulmuş olurum. Evet, altıncı sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda açılımı verilen geometrik cisimlerin yüzey alanını soruyor. Aynı şekilde yapacağım ben yine. Yüzey alanını bulacağız. Şimdi beşmiş. Burası o zaman ne olacak? on. beş kere iki on. Burası on. bir, iki, üç, dört. dört kere beşten burası yirmi yapacak. Şimdi ben bunların şurası on. Yine alanlarını hesaplayacağım. Dikkatlice izleyelim. on çarpı ondan burası ne yapacak? yüz. Bununla bu eşit olduğu için burası da ne yapacak? yüz. yirmi çarpı ondan iki yüz. E bunlar da zaten birbirine eşit. Kenarlarını yazarsanız siz de görürsünüz. Tek tek hesaplamıyorum artık bildiğim için. Burası ne yapacak? iki yüz. O zaman ben iki tane yüz olduğu için çarptım. iki yüz oldu. iki yüzden de dört tane olduğu için çarptım. sekiz yüz oldu. Şimdi bu alanları da topladığım zaman sıfır, sıfır, on, bin santimetre kare olarak da ne yapmış olacağım? Bulmuş olacağım. Yedinci sorumuz, aşağıda verilen cisim bir ayrıtının uzunluğu dört santim olan küplerden oluşmuştur. Buna göre görünen yüzeylerin alanları toplamını soruyor bana. Bakın. Görünen yüzeylerin alanları toplamını soruyor. Bir ayrıtının uzunluğunu ne vermiş bana? dört. Buraya da dört. O zaman dört kere dörtten burası ne olacak? on altı. Bu ne bir küp. Kaç tane yüzey var? Ben onu hesaplamaya çalışacağım önce. Kaç tane yüzeyden oluşuyor? Görünen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yüzeyden oluşuyor. Her birinin alanı on altı olduğu için on altı ile yediyi çarpıyorum. altı kere yedi kırk iki, elde var dört, yedi kere bir yedi, dört elde on bir, yüz on iki santimetre kare olaraktan ne yapmış oluyoruz biz? Sorumuzun cevabını bulmuş oluyoruz. Evet. Bu şekilde e, geometrik cisimler konusunu da bitirmiş olduk. Böylelikle beşinci sınıf konusu tamamlanmış oldu. Size vereceğim ödevi yapıp dönüş yapabilirsiniz. İyi günler.